Ne yapıyor?
Ziya Asaf neredesin?
Az.
<laughs> Ne alacaksın? Hayır, koşmadan. Koşmadan ne istiyorsun?
Ne alalım hadi?
Hayır oğlum, ne yapıyorsun ya? Onları buraya getirir misin?
Ziya Asaf onlar ne ya?
Onları getirir misin Ziya Asaf? Hayır, çitos yok. Hayır.
Şuraya tavuk 75 lira.
Baget.
Aa, şey mi?
Gelsin. Sen nerelerdeydin, yoktun hiç?
Sağ ol. Ben mi? Aşağıdayım.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım?
Tamam
Şey diyorum, baget de uygun fiyatı bak. 79.
Alırım.
Ne kadarmış?
110 liradan 79'a düşüyor bugün özel o da.
Hmm. Oğlum ay.
Kimi video alıyor?
Hı?
Kimi?
Ziya Asaf, Ziya Asaf. Gelir misin? Gel. Gel yanıma gel. Gel bakalım hadi gel, koşma ama.
Sevim.
Da bundan alalım bir tane, gel şu kokudan.
Ziya Asaf bak bunu aldım.
Bu 100 milim. Bu 50 milimi neredeymiş?
Ha?
Aa, şu kokudan alalım. Şu nasıl kokuyordur acaba?
Susadın mı sen?
Tamam, şu. Şundan bir tane alalım ya. Araba almayalım mı?
Araba ne yapacağız ki? Alalım hayatım araba. Ne yaptı o?
Nereye? Ne yapıyorsun? Gel. Gel yanıma gel hadi. Hepsini dökmüş diyorum herhalde. Hadi gel oğlum. Hadi gel. Gel bak sana ne alacağım ben, biliyor musun?
Aa, çikolata alalım mı sana?
Onu da bana veriyorsun üstüne.
Ya 2 dakika dur ya.
Hepsini ben taşıyayım. Hadi ne alalım? Ha? Al. Hangisi?
İremler'de yemiştim, acılıydı.
Acılı mı?
Acılı kornişondu. Ama markasını bilmiyorum.
Şu tarafta da vardı herhalde.
Ama üstüne acılı yazmıyor işte.
Baktın mı?
Su içmek ister misin?
Aa, suyu var burada.
Evet, gel bir bakalım.
Ne canım?
Turşu diyor da.
Ay bir tane bebek var.
Aa, yazmıyor mu üstünü? Bak, salatalık turşusu.
Acılı yazmıyor. Acılı acısız.
Hmm.
Yazmıyor.
Ne var?
Büyük ihtimal tavuk dünyası yazıyor.
Şey alalım mı Rus salatası?
Tavuk dünyası. Hani var mı?
Canım çok istedi.
Şunlar niye benim hep üstümde? Sen şunları bir tutsana. Şunu da tut, şunu tut. Şunu da tut da. Ben Ziya. Ziya Saf hadi gel birlikte bakalım. Gel. Gel oğlum.
Şu istiyorsan bir tane temizce.
Bak. Bir yanıma gelir misin ya? Of. Tamam ondan alalım gel. Başka neye bakalım?
Ay. Gel şöyle bir çekeyim, bir poz ver. Bir poz ver. Dur bir bak. Bir bak buraya. Kameraya bak.
Ziya Saf onları koyalım gel. Hadi koyalım gidiyoruz. Gel. Hadi gel onları yerine koyalım.
Yok.
Hadi oğlum.
Yok. Ben
Hadi gel. Gel gel. Tamam ben gidiyorum.
yok.
Hadi bay bay. Bay bay ben gidiyorum. Gel başka boyama varsa ona bakalım. Onda bizde var, onu boyadık onları. Gel. Gel hadi gel bakalım. Gel ablaya söyleyelim de baksın. Gel.
Verdim.
Hadi gel. Gel ablayı çağıralım başka bakalım. Gel. Ablayı çağır. Ablası bir başka boyamayı bir baksana.
Abla abla abla. Bakın
Ondan bizde var da.
Ne yapacağız onu?
Dur bakayım.
Bunlar yenilendi.
Hayır şimdi şurada başka var mı ona bakacağız. Hep aynısı herhalde. Aa, oğlum hep aynı ya. Kalk yerden kalk. Yok baktın mı?
Yok.
Otur bak gel. Gel bakalım. Yok bulamıyoruz hep aynısı.
Yok boyunu.
Bulamadık mı? O da aynısı ama.
Boy. Beğendim.
Hadi bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Biz kitap bakacağız şimdi. Bay bay. Gidelim.
Görüşürüz.
Hadi. Bay bay. Ablaya bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Ablası bak biz. Hadi gel.
Görüşürüz ya.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Hadi bay bay.
Bye bye.
Hadi yürü.